Arkadaşlar yine bir futbol dersindeyiz. Antrenman dersi. Edis Beşiktaş Futbol Okulu'nda hafta sonu antrenmanına geldi. Birazdan o da arkadaşlarıyla girecek. Böyle ben onu yukarıdan çekeceğim. Bakalım bugün neler yapacak Edis, gol atabilecek mi? Edis bugün gol atacak mısın?
Atacağım.
Hadi bakalım. Gol atacağım diye şey yapma, hocanı da dinle. Güzel güzel hareketlerini öğren, tamam mı?
Abi spor ayakkabıyla.
Aa, demek ki başka bir yerden geldi. Krampona daha rahat oluyor değil mi? Heyecanlı mısın?
Ben yakında bunun tavanını çıkartacağım.
Edis hafta sonu dört gözle bekliyor.
Ben ben bu kramponu ayakkabı, ayakkabı, ayakkabıyı, ayakkabıcıya götüreceğim. Onun altındaki tavanı çıkarttıracağım. Spor ayakkabıma, spor ayakkabıma taktıracağım.
Ay, onun yerine yeni krampon al daha iyi bence.
Hayır.
Başka bir krampon daha alırız. Tamam mı?
Ben öyle yapacağım.
Sen öyle yap peki. Evet, Edis girdi sahaya. Antrenman birazdan başlıyor. Hocalarımız. Evet, antrenman birazdan başlıyor. Diğer takım bitti. Şimdi biz de gidiyoruz. Evet, yukarıdan çıktım. Edis antrenmanda. Isınma hareketleri yapıyorlar. Hocalar eşliğinde. Şimdi alttan <laughs> geçecekler.
Bekle burada, bekle. Bekle. Gel. İki kişi arkasına gel.
Sıraya giriyorlar.
Evet, buradasın.
Edis yeşil kramponlu.
Başla, hazır, gel. Başla.
Hadi başlayın.
Bozma içeride. Bozma arkanı. İki, iki, içeride. Koşun, en arkada.
Geliyorlar. Yavru kartallar. Antrenmanlarını. Evet, antrenman başlıyor. Isınma hareketleri tamam. Şimdi bakalım neyle devam edecekler.
Edis burada. Evet, hareketler başladı.
Nefes al. Aferin, tut nefesi yukarıda. Bırak, bir daha nefes alıyorum. Aç ayakları biraz. Aç ayakları. Ayakları açtım. Sağ tarafa doğru esniyorum. Sağ tarafa, evet. Sağ taraf, bu taraf. Sağ bu taraf. Duvar tarafına doğru sağ. Esne böyle, evet. Değiştir, sol tarafa doğru. Sol tarafa doğru esne. Bak dizleri çektim, çek.
Beşiktaş Futbol Okulu takımında kız öğrenciler de var.
Evet, herkes yapıyor.
Kızlar da futbolu seviyor. Sevenleri var. Dedemiz ve anneannemiz de Edis'le Kutay'ı izlemeye geldi. Edis'le Kutay'ı diyorum, pardon, Edis'i. Sen de büyüyünce yazılacaksın. Kutay da çok istiyor futbol okuluna yazılmayı. Edis bakalım nasıl yapıyor. Evet Edis, aferin sana. Aferin Edis. Aferin Edis.
Evet, bıraktım. Salla elleri, ayakları salla.
Yere oturdular.
Sağ tarafa esne, bir ayağına doğru esne. Evet.
Edis yapmaya çalışıyor.
Evet. Değiştir, sol taraf.
Şöyle biraz uzaklaştıralım. Hı. Şimdi başka bir antrenman geçişi. Antrenman ekipmanları yerleştirildi. Bakalım Edis bugün maçta ne yapacak? Antrenmanın sonunda maç yapıyorlar. İki takıma ayrılıp. Bakalım Edis bugün ne yapacak? Şimdi antrenmanı gösteriyor hoca. Nasıl yapması gerektiklerini öyle gösteriyor. Bakalım ne yapacaklar. Başlıyorlar. Şöyle uzaklaştırayım. Bunlara göre yapacaklar. Edis nerede? Edis ilk sırada, arkada.
Edis'e sıra geliyor. Sıra Edis'te. Edis koşuyor. Süpersin Edis. Harika. Yine Edis'te sıra. Koş Edis, koş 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 koş. Aferin Edis sana. Yine Edis'e sıra. Edis hazırlanıyor ve koş Edis, koş koş koş. Harikasın. Evet, şimdi uzun bir koşuş. Edis'te, Edis'te, Edis, Edis, Edis. Edis dön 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 dön. Koş Edis koş. Koşarak gelip yürüyerek dinlenerek gidiyorlar. Koşarak ekipman dönüyor. Ne deniyordu bunları unuttum. Daha sonra yürüyerek dönüyorlar. Tekrar Edis'e sıra geldi. Edis koşuyor, koşuyor, koşuyor. Koş Edis, koş, koş. Aferin sana Edis. Yürü. Su içiyorlar şimdi. <laughs> Edis de oturmuş suyunu içiyor. Molayı verdiler. Edis bize el salla. Edis yukarıdayım, başını kaldır. Edis. Edis el salla. Edis el sallasana bize. Edis el salla bana, el. El salla. El salla dedim. El sallamadı, pas vermedi bize Edis. Evet, yeni bir antrenman. Biraz bir yere kadar gittim geldim. <laughs> Geldim ki değişmiş antrenman, toplar çıkmış. Edis şu an yere yatmış, kramponuyla uğraşıyor. Herkes hazır bekliyor. Edis'e bakalım. Yakından bakalım Edis'e ne yapıyor. Edis şu an kendi <laughs> dünyasında. Düdük çaldı. Hoca uyarıyor.
Evet, başlıyor. Bakalım Edis nasıl yapacak? Biraz yakınlaştırayım Edis'i. Evet. Birbirini atıyor. Sonra o ona atacak. Ayak içi burada Edis. Antrenmanlar böyle arkadaşlar. Birazdan maça geçecekler. Maçta da çekeceğim. Şimdilik antrenman bu kadar. Maç için toplanıyorlar. Yeşil takım, turuncu takım diye ayrılacaklar şimdi. Bakalım Edis maçta ne yapacak? Topların hepsini topluyorlar. Tek top ile maça devam edecekler. Bekliyoruz. Sıraya girdiler şimdi. Hazırlık var. Hoca bir şeyler söyleyecek şimdi. Kuralları anlatıyor sanırım. Giymeye başladılar. Bakalım Edis kalede mi olacak, sahada mı olacak? Hoca onu nereye görevlendirecek bakalım. Geçen hafta sahadaydı. Formaları giyiyorlar. Edis'i yeşil takıma verdiler. Çekeyim çekeyim. Kutay da abisini izliyor. İzle bakalım abini, hadi gel. Şimdi maç başlayacak, maç. Abisini izliyor. Şimdi maç başlayacak.
Elimi tutma.
Elini tutmaymışım arkadaşlar. Abisini izleyecek şimdi.
Bu, bu ne bardak?
Burada bir şey yok.
Aa, bu, bu ne? Ne?
Orası soyulmuş, bir şey yok. Boyası çıkmış. Bak Edis'e bak, Edis kaleye geçiyor sanırım. Efendim? Neyi bildin? Biraz çok bağır, duymuyorum. Tamam, kalede misin? He? Ay tam da ters yerde ne oldu Edis? Seni nasıl çekeceğim böyle? Böyle artık zorla da olsa çekmeye çalışacağım seni. Başarılar.
Ah, aldı Edis'i hoca.
Ben, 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 sen ne ben
Ama abi karşı kaleye aldılar, tekrar geri çağırdı hoca. Bakalım Edis'i nereye koyacak. Kale anladık ama doğru mu anladık bilemiyoruz. Turuncu takımlar hazırlanıyor.
Anne Edis nerede?
Edis öylece duruyor ortada, bakalım ne olacak. Biz kale anladık ama Kutay kale değilmiş. Maç başladı. Bakalım Edis bugün ne yapacak? Önemli olan güzel oynaması. Ama gol de atabilir.
Anne diyor nerede?
Bak Edis burada, Kutay Edis'i çekiyoruz. Biz Edis'i burada izliyoruz. Edis, Edis.
Edis nerede?
Tezahürat yapalım. Edis topa doğru koşturuyor.
Anne nerede?
Edis koşuyor Kutay bak.
Anne.
Dur bakalım Kut Edis gol atacak mı Kutay?
Kıdıs'a ben de öteye girmek istiyor.
Ne?
Ben de öteye girmek istiyorum.
Sen de içeri girmek istiyorsun. Sen iki sene sonra alacaklar seni. Ama ne yapalım, altı yaşında olması gerekiyor. Kızdı. Koltukları dövüyor şimdi. Edis, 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 hadi bakalım. Hadi bir tane gol atacaklar. Gol! Edis'lerin takımı. Edis pas verdi ve arkadaşı gol attı. Gol! Edis geliyor, geliyor. Ortada durdu. Biraz yakınlaştıralım Edis'i. Edis'lerin takım gol attı. Edis pas verdi arkadaşına.
Edis, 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 Edis.
Topu. Evet Edis, Edis. Şimdi bakalım Edis ne yapacak? Çık bakalım. İyi izle Kutay abine.
Ben buradan baksam.
Bak bakalım.
Elime sokayım mı?
Ben telefonu çıkartıyorum. Bence sen elini sokma. Çık içeri. Bak abin gol atacak şimdi, kaçırıyorsun.
Beyaz oynayacak. Yanında arkadaşım var. Kare. Aferin, evet. Herkes kendi yerinde. Oyna.
Biraz hocalara bırakayım. Hocaların yönetimiyle maç devam etsin. Hadi Edis, hadi hadi hadi.
Akıtı, akıt, akıtı, akıtı,
Edis dur bakayım, dur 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 dur. Aa, ama güzel hareketti.
akıtı,
Güzel hareketti, güzel götürdü. Aferin. Çalımlamış mı oluyor dedesi bu?
akıtı, akıtı, akıtı.
Çalımladı Edis. Anneannemiz de bağırıyor Edis'e. Edis'e tezahürat yapıyoruz.
Edis güzel bir çalım yaptı. Gol olmadı ama çok güzel bir hareketti. Edis'lerin kale. Hadi Edis koruyun. Aa, harika. Hadi bakalım. Hadi Edis, hadi Edis, hadi. Büyük bir çekişme var. Hoca düdüğü çaldı. Edis yerine geçti. Tekrar düdük çaldı. Hadi bakalım.
Aa, arkadaş
Evet, top Edis'te, top Edis'te. Hadi Edis'im. Aa, aldı ağzından, ayağından. Güzel. Aferin Edis, aferin Edis.
yedi, yedi, evet.
Hadi bakalım Edis'e gelebilirse top. Edis hazır bekliyor. Korner dedi. Evet, korner. Dur bir dakika anneciğim, Edis'i çekelim. Bakalım Edis ne yapacak?
Anne, bana neresi kırmıyor?
Dur bakalım, dur dur dur. Dur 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 dur. Top sahaya geldi. Şimdi beyaz takımlar çıkıyor maçtan. Turuncu takımlar geliyor. Turuncu takımla yeşil takım. Edis su içecek. Edis susadı. Suyunu içsin. Edis'in ayakkabılarının bağı çözülmüş. Hocası yardımcı oldu. Sanırım kale değişiyor. Yeşil takım karşı kaleye geçecek.
Acı mı? Evet mi?
Tekrar maç başladı. Bakalım ne olacak şimdi.
Anne, istek var.
Değişmemiş kale herhalde.
Geliyor.
Dur bakalım, dur bak Edis, Edis'te top, Edis'te top.
Arkadaş,
Edis'te top. Aa, güzel hareketti ama önünü kestiği için tam gol oluyordu.
arkadaşlar bu elimi istek.
Evet, tekrar Edis'te. Bakalım Edis'in bugün şansı, yeteneği nasıl gidecek? Pas istiyor, pas diyor Edis. Edis pas diyor. Evet. Evet, top Edis'te. Edis topu taşıyor, sürüyor. Bakalım. Şimdi biz izliyoruz diye de heyecanlı. Hadi bakalım. Hadi, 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 hadi.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir çıkartıyoruz.
Evet, biz yukarıdan izliyoruz Edis'i.
Gol! Edis gol attı. Edis gol attı. Gol! Gol! Aferin Edis. Edis. Harikasın. Top bir daha Edis'e doğru gidiyordu. Bakalım Edis bir daha gol attı. İlk golünü attı bugünün maçını. Şimdi çok mutludur.
Giderdim. Anne ben de
Dur anneciğim bak Edis gol attı, izlemiyorsun Kutay.
ben de televizyon istiyorum.
Seni içeri alamazlar. Gol! Diğer bir arkadaşı tekrar takımlarının ikinci golü oldu.
Ya ben
Üçüncü gol oldu bu değil mi? İkinci değil, üçüncü. Edis'im benim, Edis'im. Susadı. Çok çabuk susar o. Enerjisini alsın. Edis bitti mi maç? Koş koş, ne diyorlar dinle.